Çok aziz ve muhterem seyirciler, bugün sizlere Uzeyr Aleyhisselam'dan söz edeceğim. Uzeyr Aleyhisselam'ın da çok ilginç e, maceraları var. Her peygamber gibi tebliğ görevini yaparken onun da başına çok ilginç olaylar gelmiş. Uzeyr Aleyhisselam Hazreti Harun Aleyhisselam'ın neslindendir. Ee, İsrailoğulları böyle Allah nimet verdikçe bir süre sonra şımarmışlar. Allah onlara tokat vurmuş. Böyle hep böyle gidip gelmişler, gidip gelmişler. En sonunda da duribet aleyhimüz zilletu vel meskene, onlara zillet damgası vuruldu diye Cenab-ı Hakk'ın gazabına uğramışlar. Tabii Beni İsrail'den eski söz ediyorum. İşte bunlardan birisi de Babil, hük Babil hükümdarı Buhtun Nasır'ın gene İsraillere ceza olmak üzere Allah tarafından saldırması ve Kudüs'ü ele geçirip yakıp yağmalamasıdır. Eli silah, silah tutanların hemen hemen hepsini öldürmüş, bazılarını esir etmiş. Çocuk, kadın, ihtiyar demeden ülkesinden bunları sürüp çıkarmış. Büyük çoğunluğunu esir olarak Babil'e götürmüş. İşte Buhtun Nasır'ın götürdüğü esirler arasında bir genç vardı. Bu genç Uzeyr Aleyhisselam'dı. Tevrat'ı ezbere bilirdi. Bilgin bir kimseydi. Babil'e doğru giderken milletine moral vermeye çalışmış. Bir gün kurtulacaklarını kendilerine anlatmıştı. Aradan yıllar geçti. Uzeyr Aleyhisselam elli yaşına gelmiş bulunuyordu. Allah'ın izniyle esirlik hayatından kurtuldu. Hayvanına bindi. Kudüs'e geldi. Bir tepeden şehri seyretti. Ee, şehrin yıkılmış, viran olmuş halini gördü. Ee, çok üzüldü. Bakara suresinin iki yüz elli dokuzuncu ayetine göre arz ediyorum. Acaba bu viran olmuş ölü belde bir daha canlılık kazanıp hareketli bir şehir olur mu diye düşündü. Nereden dirilecek? Baksana taş taş üstünde kalmamış, yanmış yakılmış diye düşündü. Evet, karnı acıkmıştı. Sofrasını kurduğu yemeğini yedi. Bindiği eşek de yanında otluyordu.
Henüz sofrasını kaldırmamıştı. Bir kısım meyveler de sofrada duruyordu. Uzeyr Aleyhisselam dalgın ve düşünceli bir haldeyken uyuyakaldı. Ve fe'emâtehu fe'emâtehu Allahu mi'ete âmin sümme ba'ase. Evet, Allah Celle Celaluhu onu uyuttu. Ölüm küçük, uyku küçük ölümdür denir. Fe'emâte onu öldürdü Allahu Allah mi'ete âmin yüz sene. Sümme ba'ase. Sonra tekrar diriltti. Ayette sabit. Uyuyakaldı. Allah'ın dilemesiyle önce yüz yıl uyuduktan sonra e, tabii bu yüz yıl zarfında eşeğinin kemikleri çürümüştü. Eşeği ölmüş, yüz yıl yaşayamaz eşek. Kemikleri de çürümüş. Ama meyveler, sofranın meyveler mucizeler olarak taze taze duruyordu. Ee, onların bu halini Allah yüz yıl insanlardan, diğer mahluklardan, yaratıklardan gizledi, korudu. Bu arada Buhtur Nasır'ın ölümünden sonra İsrailoğulları esaretten kurtuldular. Kudüs'e geri döndüler. Şehir yeniden imar edildi ve caddeler açıldı. Cıvıl cıvıl bir hal aldı. Uzeyr Aleyhisselam tümme ba'ase Kur'an'da sonra onu Allah diriltti ifadesine de sabit olduğu üzere yüz yıl sonra Allah'ın izniyle uyandı. Yüce Rabbin vahyine mazhar oldu. Allah Celle Celaluhu Uzeyr Aleyhisselam'a sordu. Kâle kem lebiste? Kaç sene uyudun ey Uzeyr? Kâle lebistu yevmen ev ba'da yevm. Bir gün veya bir kuşluk vakti biraz bir şey uyudum ya Rabbi. Evet dedi. Kâle bel lebiste miyete am. Hayır, sen yüz sene kaldın. Fenzur ila taamike ve şerabike lem yetesenne. Evet. Bak şu eşeğine. Yiyeceklerine de bak. Baktı ki eşeğin kemikleri var. Meyveler taze tar, tar, taze duruyor. E, etraf ve eşeğinin kemikleri saçılmış. Sonra Allah Zülcelal Hazretleri dilemesiyle çürümüş olan kemikler toplandı. Unzur ile izamı keyfe nunşizuha sümme neksuha lahma. Bak şu merkebin kemiklerine. Baktı ki orada kemikler toplandı. Et oldu, etler üstüne giydirildi ve merkep yeniden canlandı. Bakara suresi iki yüz elli dokuz. Uzeyr Aleyhisselam onun dirilişine şahit oldu. فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ قَالَ أَعْلَمُ أَنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ şeyin kadir. Böyle çürümüş kemiklerden eşek dirildi.
Meyveler de çürümedi yüz sene. Bunun üzerine öyle dedi. Evet, anladım ki ya Rabbi, bildim ki kesin olarak gözümle gördüm ki sen her şeye kadirsin. Ha işte bunun üzerine Kudüs nereden dirilecek demişti ya, işte Kudüs'ü de yeniden insanlar gelmiş, mamur bir şehir haline getirmişlerdi. Evet, Uzeyr Aleyhisselam merkebine bindi, Kudüs'e geldi. Şehir eski cıvıl cıvıldı. İnsanları çok değişmişti. Şehirde kimseyi tanıyamadı. Başkası da onu tanıyamadı. Çünkü aradan yüz sene geçmişti. E, yıkılan yerler yeniden daha değişik şekilde onarılmıştı. Kendi mahallesi olduğunu tahmin ettiği bir yere gitti Uzeyr Aleyhisselam. Yaşlı bir kadın gördü. Kadın kötürüm idi. Gözleri de görmüyordu. Kapının önünde oturuyordu. Ona sordu. Uzeyr'in evi burası mı? Kadın cevap verdi. Evet. Ben de onun hizmetçisiydim. Ancak kendisi yüz yıldır kayıptır. Uzeyr Aleyhisselam, ben Uzeyr'im dedi. Başından geçenleri anlattı. Kadın duyduklarına inanmadı. Uzeyr Aleyhisselam gençliğinde Tevrat'ı ezbere bilirdi. Şimdi ise Allah'ın vahyine mazhar olmuş bir peygamberdi. Her peygamberin kendisine göre mucizeleri vardı. Felçli kadın mucize istedi. Madem öylesin, peygambersin, mucizen göster. Gözlerim açılsın, dizlerim iyileşsin. Uzeyr Aleyhisselam dua etti. Kadının gözleri açıldı ve dizleri kötürümlükten kurtuldu. Ve kadın inandı. Ona inandı. Ancak e, oradan ayrıldıktan sonra e, insanlara Uzeyr'in dönüp geldiğini söylediyse de çevresinde toplananlar e, pek yanaşmadılar inanmaya. E, bu defa dediler ki madem öyleyse e, Uzeyr sen, sen peygambersen, madem vaktiyle Tevrat'ı da ezbere biliyorsan hadi bakalım Tevrat'ı oku dediler. Bunun üzerine Uzeyr Aleyhisselam Tevrat'ı baştan sona okudu. Hepsi hayret ettiler. Yüz yıl sonra dir, ölüp dirilen bir kimse Tevrat'ı ezbere nasıl okur? Bunun üzerine bir kısmı iman ettiler. Gerçek peygamber olarak. Ama birçoğu dediler ki bu insan olmaz. Böyle insan ölür mü? Yüz sene ölecek, sonra dirilecek ve ezbere gene Tevrat okuyacak. Bu olsa olsa dediler, Allah'ın oğludur dediler. Beni İsrail'den, ya o zaman Yahudiler Allah'ın oğludur dediler ve aşırı gittiler. Aşırı gittiler. Ee, Uzeyr Aleyhisselam'ın sözünü kabul etmediler. Ben hayır bir peygamberim, ben Allah'ın oğlu falan de, Allah değilim, Allah'ın oğlu değilim dediyse de hayır dediler. Sen gizliyorsun kendini. Uzeyr Aleyhisselam'ın sözlerini tekrarlamasına rağmen onları küfürden alakoyamadı. Sapıklığına ısrar ettiler. Uzeyr Aleyhisselam elli sene daha yaşadı. elli sene daha yaşadığı tebliğ vazifesini bitirdi. Kudüs'te vefat etti. Şimdi bir de Lokman Aleyhisselam var. <clears throat> Lokman Aleyhisselam türkülerimize kadar, deyimlerimize kadar girmiş bir e, kelimedir. Lokman Aleyhisselam Eyüp Aleyhisselam ile akrabadır. Babasının ismi Bavra'dır. Eyüp Aleyhisselam teyzesinin veya kız kardeşinin oğludur Bavra. Lokman, Hazreti Lokman Aleyhisselam adı Kur'an-ı Kerim'de bir sureye, otuz birinci sureye isim olarak verilmiştir. Peygamberliği hakkında çeşitli görüşler vardır. Peygamber olduğunu söyleyenler de var. Onun hikmet sahibi salih bir kişi olduğunu da söyleyenler var. Allah Celle Celaluhu Lokman Aleyhisselam'a uzun ömür vermiş. Pek çok peygamber görmüş Lokman Aleyhisselam. Davud Aleyhisselam'dan önce İsrailoğulları arasında hükümler veriyordu. Davud Aleyhisselam ile tanıştıktan sonra fetva vermeyi bıraktı. Davud Aleyhisselam talebelik etti. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır Allah. Andolsun ki biz Lokman'a Allah'a şükret diyerek hikmet verdik. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ. Şükreden kendi lehine şükreder. وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Nankörlük eden de ancak kendine nankörlük eder. Allah ganidir. Şükredenin şükrü Allah'ın servetine, <coughs> varlığına bir şey eklemediği gibi, nankörlük edenin nankörlüğü de Allah'ın zatından, mülkünden bir şey eksiltmez. Ve herkesin şükrü, nankörlüğü kendinedir. Evet. Allah hamde layık olan yalnız tek varlıktır. Gerçek hamde layık olan odur. Evet, Lokman Aleyhisselam'a hikmet verilmişti, ilim verilmişti, dindarlık verilmişti. Doğru karar vermesini bilen e, kimseydi. Böyle yorumlanmış bu ayet-i celileler. E, doktorların piri olarak da bilinir. Lokman Hekim diye alınır, e, anılır. Allah'a şirk koşmak, ondan başkasını ilah kabul etmek Adem'den beri insanoğlunun dertlerindendir. Lokman'ın bir oğlu vardı, kafirdi. Allah'a inanmıyordu.
Ee, işte Lokman Aleyhisselam onu huzuruna çağırdı, tatlı dili nasihatler etti. Okşay, okşayaraktan nasihatler neticesinde oğlu küfürden sıyrılıp imana geldi. Her babanın oğluna vermesi gereken öğütler olduğu için bunları size Kur'an'dan tercüme ederek okuyacağım. Oğulcağızım, evet, <clears throat> ya büneyye, la şüş, la tüşrik billah inne şirke zulmün azim diye başlıyor. Lokman suresi on üçüncü ayet. <clears throat> Oğulcağızım, Allah'a ortak koşma. Çünkü şirk elbette çok büyük bir zulümdür. Oğulcağızım, muhakkak yaptığın iyilik veya kötülük bir hardal tanesi kadar olsa dahi bir kaya içinde veya göklerde yahut yerin dibinde gizlenmiş olsa bile Allah onu getirir, meydana çıkarır ve hesabını görür. Mükafatını verir veya kötülükse cezasını verir. Allah latiftir, en gizli şeylere kadar her şeyi bilir. Habirdir, her şeyden haberdardır. Oğulcağızım, namazı dosdoğru kıl. Akımis salâ ve emur bil maruf. İyiliği emret. Venhe anil munker. Kötülükten vazgeçirmeye çalış. Vasbir alâ mâ asabeke. Sana bu uğurda iyiliği yaymak isterken, kötülüğü önlemek isterken gelebilecek, isabet edecek şeylere katlan. Çünkü bunlar kesin olarak farz kılınan işlerdendir ve azmedilmesi gereken güzel işlerdendir. İnsanlardan kibirlenip yüzünü çevirme. Ve la tusair hatteke linnâs. Böbürlenme. Yeryüzünde şımarıklık, şımarık, şımarık yürüme. Allah her kibir taslayanı, kendini beğenip övüneni sevmez. Mağrurun hasmı Allah'tır denir. İşte ayet, işte bu sözün dayanağı. Davud Aleyhisselam bir gün koyun kesmişti. Lokman da orada bulunuyordu. Lokman'a döndü. Bu hayvanın en iyi uzvundan ikisini bana getir dedi. O da yüreğini, kalbini ve dilini getirdi. Başka bir zaman gene hayvan kesti Davud Aleyhisselam. Lokman Aleyhisselam gene orada. En kötü uzvunu getir dedi. Gene Lokman Aleyhisselam kalbini ve dilini getirdi. Sordu, ey Lokman, en iyisini getir dedim, kalbini, yüre- dilini getirdin. En kötüsünü getir dedim, gene aynı şeyi getirdin. Nedir bunun sebebi? Bu iki uzuv, kalp ve dil, eğer iyi olursa her şeyden iyidir. Eğer kötü olursa her şeyden kötüdür. Kur'an, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şeriflerinde kalp iyiyse tüm azalar iyi. Kalp kötüyse tüm azalar kötü diyor. Kaynak kalbi düzeltmemizi bize söylüyor. Bütün belaların da dilden geleceğini söylüyor. E, diline hakim ol. Hacı Bektaş Veli'nin eline, diline, beline diye. İşte bunlar hep ayet ve hadislere dayanan güzel sözlerdendir. Lokman Aleyhisselam'a bir gün şöyle dediler. Ey Lokman, Allah sana uzun ömür verdi.
Pek çok peygamber görüştün. Öğrendiğin ilimleri bize özet olarak açıkla. Cevap. Ee, sekiz şeye dikkat et. Dört zamanda dört şeyi korumak gerek. Namazda gönlü koru. Yani bakkal dükkanına, tarlaya, bahçeye gitme. Halk arasında dilini koru. Yiyip içmede boğazını koru. Abur cubur yeme, haramdan, helaldan, haram helal seç ve çok yeme. Bir kimsenin evine girince de gözü koru. Elin ayıbını arama. Ne kadar güzel öğütler. İki şeyi hatırdan hiçbir zaman çıkarmamalıdır. Allah'ın büyüklüğünü hiç hatırdan çıkarma. Ee, ölümü de hiç hatırdan çıkarma. Hepimiz öleceğiz. İki şeyi de tamamen unutmaya çalışmalı. Bir kimse ettiğin iyiliği unut. Kardeşlerinden gördüğün kötülüğü unut. Yusuf Aleyhisselam da biliyorsunuz hikayesini size anlatırken kardeşlerinden ne kadar kötülük görmüştü. Sonuçta kardeşlerine suç, suçlamadı, şeytanı suçladı. Böylece bize bir ders verdi. Bu da Lokman Aleyhisselam da öyle söylüyor. Kardeşlerinden gördüğün kötülüğü anma, unut. Bir kimse ettiğin iyiliği de unut. Allah nazarında yazılsın. Lokman Aleyhisselam öğüdüne devam ediyor. Ey oğlum, tevbeni tehir etme. Tevbe yerine bırakma tevbeyi. Şimdi tevbe et. Ölüm ansızın geliverir. Tevbe etmeden ölürsen ne olacak? Allah'tan kork. Kalbin günahkar olduğu halde ikram etsinler diye kendini insanlara dindar gösterme. Allah için namaz kıl, ibadet et, iyilik yap. Evet. Oğulcağızım, sükutumdan dolayı asla pişman olmadım. Söz gümüş ise sükut altındır. Alimlerin meclisini devam et, hakimlerin sözlerini dinle. Allah ölü kalpleri hikmet nuru diriltir. Yeri yağmur suları dirilttiği gibi e, diyor. Evet, Lokman Aleyhisselam da uzun bir ömür sürdükten sonra Allah'ın rahmetine kavuştu. Türbesi Kudüs yakınlarında Remle kasabasındadır. Evet, bir de Zülkarneyn Aleyhisselam var. Bunun peygamberliği tartışmalıdır. Zülkarneyn Aleyhisselam Kur'an'da ismi zikredilen nebilerdendir bazı müfessirlere göre. Ee, Hazreti Ali radıyallahu anh Zülkarneyn salih bir kul idi. Allah'ı sevmişti. Allah da onu sevmişti diyor. İlim hikmet sahibi, e, insanlara karşı adaletli, yiğit, kafirlerle devamlı savaş eden cihangir bir kumandandı. E, Kimde, kim olduğu konusunda da bazıları İskender olduğunu söylerler. E, kimisi de Yemenlidir derler. Zülkarneyn Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam ile de görüşmüş. E, Kabe'yi tavaf etmiş. Hatta e, muanaka, Yani bir dostunla karşılaştığın zaman kucaklaşmak sünneti İbrahim Aleyhisselam'la Zülkarneyn'in buluşmasında olmuş. Ondan gelir. Bizde Peygamberimizin sünnetinde musafaha, selam verdikten sonra musafaha, el sıkışması sünnettir. Muanaka yani göğüs göğüse öpüşmek olmaksızın böyle sarmaşmak da İbrahim Aleyhisselam'la Zülkarneyn Aleyhisselam'ın buluşmasından beri sünnettir. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz hitaben Zülkarneyn'den sonra soruyorlar diye ondan bahis var. Bir kavme uğramış. Ye'cüc Me'cüc'e karşı çok zalim, gaddar kimselere karşı set yapmalarını istemiş kavim. Onlara set yapıvermiş. Ee, böyle o set şimdi Ye'cüc Me'cüc geçemiyor deniyor. Tabii bu setin nerede olduğu da çok çok tartışmalı. Maddi olduğu, bakırla demirden oluşan bir set olduğu Kur'an-ı Kerim'de var. Ama şimdi yeryüzünde görülmeyen yer yok, böyle bir set yok. Sonra mı çıkacak ortaya bilmiyoruz. Böyle depremlerle falan mı çıkacak yahut da böyle bir sembol mü? Bu konuda Elmalı hocamız bunun Müslüman Türkler olduğunu söylüyor. Müslüman Türkler haksızlığa karşı, zulme karşı dünyaya adalet dağıtmış bir setti, zulme bir setti diye böyle yorum yapmış. Zülkarneyn Aleyhisselam işte böyle Kur'an'da geçen bir cihangir kişi. Sonra Kur'an'da bize onun hikayesi de anlatılıyor. Tabii o da alçak gönüllü, zaferler kazanmasına mağrur olmayan, gittiği yerlerde imar faaliyetleri yapan, insanlığa hizmet eden, devlet hazinesini fakirlerin emrinde kullanan bir kimse olarak geçimini sepet örerek geç, sağlıyormuş. Sepet örerek eliyle. Bu çok önemli. İle yük olmamak tüm peygamberlerde ve böyle güzel zatlarda e, devlet hazinesinden de maaş almazdı. Dünyadaki ömrünü tamamladı. Medine ile Şam arasında Dumetül Cendel denilen yerde vefat etti. İlahi rahmete kavuştu. Tüm peygamberlere, salih kullara Allah'ın salatü selamı olsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.